La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu uçak sahibi oldum. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu arada video like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3.3 güncellemesini test edeceğiz arkadaşlar. Bakacağız. Ben bunu biliyorum. Ben bu platin oldum ben bugün. Platin 5 oldum arkadaşlar. Rank kasıyorum. Taç kademesini geçmeye çalışıyorum. Geçebilir miyim bilmiyorum ama geçebilirsem güzel olur arkadaşlar. Ben bu modu yani o kadar çok sevdim diyecektim. Ve arkadaşlar cidden de aşırı sevdim ben bu modu. En sevdiğim mod bu olabilir modlardan birisi. Kasmıyor hem de çok güzel arkadaşlar. Bir ilk güncelleme geldiği ilk gün ya da geldiğinden bir gün sonra 14 kill aldım arkadaşlar. Şu su küresi silahını çok seviyorum. 14 kill aldım arkadaşlar. Bugün de 16 kill aldım. Uçak sahibi olduk bu arada. Olamaz ki ya. Arkadaşlar hiç M4'e şu an mermi doldurmakla uğraşamam. Öleceğim sanırım. Ama ölmem ya. Arkadaşlar ben şurada kit basıyorum. Öleceğim. Çok güzel gidiyorum. Tek tek sıktım arkadaşlar bilerek. Şimdi boşu boşuna bir sürü mermim gitmesin. Yok, AK ver bana ya.
Tamam. Arkadaşlar şu anlık yakından adamları AK ile vurmayı düşünüyorum. Oha! Arkadaşlar inşallah oraya yakındır. Oraya gidip adamlardan intikamımı alacağım diyecektim. Hayvan gibi uzak maşallah yani. Bir de gidip araba bulup oraya gidebilir miyim ya? Gitmeme gerek var mı arkadaşlar sizce? Bence yok. Buraya atlamayacağım arkadaşlar. Mid'e atlayacağım. Mid'seyim. <clears throat> 3 kill oradan çıkmış bulunmaktayız. Bence güzel bir. Güzel kill. Ben orada kit basacaktım. Adam bana rushladı diye basamadım. Yoksa basıp alacaktım ben onu ama alamadım. Adam var mı? Gözetleyeyim şuralar, adam var. Yok mu ya? Adam yok iyi. O sırada adam kafama headshot atınca. Adam var cidden. Bot ama. Bu sanırım. Ama arkadaşlar gitmeyeceğim çok da. Şu an gitmiyor. Ne M4 mü Scarlet ya? Bak M24 varsa alırım bu sefer. Az önce almamıştım. Az önce çünkü arkadaşlar genelde şey yapıyordum. Yakından, yakından sıktığım için. Uzak silah hiç, keskine hiç ihtiyaç duymuyordum. Şu an duyuyor olabilirim. Tamam. Hadi hadi. Ben onu alayım. Tamam.
Manyak. Arkadaşlar vurdum. Vurdum onu da. Arkadaşlar vuruyorum da vuruyorum. Ölüyorlar da ölüyorlar. Gebertiyorum da gebertiyorum.
Tabii efendim.
Kaçma lan. Ben arkadaşlar şuradaki adam vurmazsam olmaz. Şurada adam var. Bunun kilini ben çekerim abim. Onun kili benim için aşırı önemli şu an. Bot mu lan bu? Bakın. Vuramadım. Kolsuzluk yaptım ama neyse. Bu mu sıktı lan bana? Manyak. Bir de tutturamıyorum ya, çıldıracağım ya. Bot bunlar sanırım. Kaçma lan, kilimi çalacaklar ha. Cidden az kalsın kilimi çalıyorlardı sanki ya. Haydi lan. Arkadaşlar aslında bayağı bir oynasam şu anlık 16 kill rekorunu geçer miyim? Yok, geçemem. Tutamak alayım. Sonra kendisine bir mermi alayım. Falan filan cart curt yapalım. Yoksa arkadaşlar burada yok ya. Ha şurada olması lazım. Burada var mı? Var, tamam. Nerede lan? Ha şurada. Buradaki evde.
Arkadaşlar buna bir tane ergonomik alalım. Ergonomik tutama kartı ne alabiliriz? Tamam. Loot'umuz iyi mi ya? Loot'umuz bence gayet gayet iyi. Keskini alabilir miyim? Keskine neyler takılabilir, neyler? Ah, dipçik diyor. Dipçik alınmıyor ama dükkanda. Başka ne alınıyor? Şarjör ve ne az. Bu muydu? Ne ağzını unuttum lan. Ha arkadaşlar, namlu az değil mi? Neyse bana ne ya. Boşu boşuna gittik. Bir sürü para harcadık. Neyse arkadaşlar, bari biz şuradaki sisleri alalım. Sisler. Hiç adam yok ya. Bu ne lan? Az önce dop dolu dop dolu adamlar vardı. Şimdi adam yok. Adam isteyince adam geliyor. Adam isteyince adam gelmiyor. Diyecektim, araba var. Şunu arkadaşlar durdu. Şunu alayım. Ben oraya gidip arkadaşlar. Vay, arkadaşını yalnız bıraktı sanırım. Arkadaşını mı bıraktı lan o? Az önce arabayla kaçan. Sanırım evet. Az önceki iniş nasıl bir inişti lan? Bakın arkadaşlar, bu adam sanırım. Hayvan gibi. Ne yaptım lan ben az önce? Su attım ama. Seni görmememe rağmen vuruyorum lan. Bot. Zar zor gördüm adamı. Adam yine bana öldü. Kim sıktı bana?
Adama bak sen. Arkadaşlar bunların hepsi çakal ha. Bunlar gidiyorlar. Tabi ben fight yaparken fark etmiyorum ya. Çakallar. Aa, ben ne yaptım? Ay. Ne 22 artı kaç kilo bitirdik lan biz bu maçı? İkinci olduk bir de. 12 kill 1652 hasarlı arkadaşlar. Bu video, bir videonun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.